İyileşmek ve problemlerini kökten çözmek isteyen insanlara gerçekten yardımcı olabilecek misin? Ve artık S A T metotla bu bir yöntem olmanın da ötesinde çok pratik, hayatınızın parçası olacak yaklaşıma dönüştü. S A T metotla bu artık bir sistemik dönüşüm aracı haline geldi. Ve çok pratik, çok kolay. Binlerce insanın yıllar içerisinde nasıl sistemik yüklerinden, aileleri için taşıdığı problemlerden özgürleştiğine tanık oldum. Ve artık bu yöntem çok kolaylaştı. S A T metot, sistemik arınma tekniğiyle çok daha kolay ve çok daha basit. Bu eğitim S A T metot yani sistemik arınma tekniğiyle bir danışanla çalışmak isteyen herkese uygun. Bu yöntemle kişi farkında bile olmadan taşıdığı yükleri özgürce bırakabilir. Gerçek özgürlük için bu yöntemi uygulamak isteyen herkese uygun bir eğitim. Eğer sen de gerçek yardımın, hakiki desteğin, kişinin kendi gücünü bulması olduğuna inanıyorsan bu eğitim senin için çok uygun olabilir. Bunu hem kendin için hem de başkaları için yapabilirsin. Eğer böyle düşünüyorsan, böyle hissediyorsan eğitime seni de bekliyorum.